Günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? 2025'in ilk videosu geliyor, YouTube videosu geliyor. Kartepe'ye doğru gidiyoruz. İlk önce bir kahvaltımızı yapacağız Marşukiye'de. Oradan yukarı doğru çıkacağız. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum size. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Beni 10.000 abone yapmayı <laughs> unutmayın. <laughs> Haydi bakalım.
Şey, kesmişler bak üstünü. Ha şurayı diyor yazıcı pazar. Şuranın üstü bak bungalovlar var ya bak. Arkası onlar.
Kırmızı.
Yollar kaydırman olacak.
Evet arkadaşlar, Kartepe'ye doğru çıkıyoruz ama bayağı sağlam bir sis var. Bakalım göreceğiz nasıl olacak. Sağlam sis var.
Evet arkadaşlar, giriş Kuzuyayla'ya 90 TL veriyorsunuz araç başına. Burada da teleferikleri aşağı doğru iniyorsunuz. Bir daha geliyorsunuz 250 TL fiyatı.
Evet arkadaşlar, Kuzuyayla'ya geldik. Harika bir hava var. Yalnız buraya biliyorsunuz, demin söyledim, giriş 90 TL, teleferik 250 TL. İniyorsunuz, tekrar gene geri geliyorsunuz. 250 TL. Araç başı da 90 TL. Buralar dolmuş. Yani bayağı, yani eski Kuzuyayla kalmamış, öyle söyleyeyim ben size. Farklı bir şey, ambiyans olmuş. Ama arka tarafları yürüdükçe daha da güzel oluyor. Gördüğünüz gibi. Ha, bir de ateş yakmak yasak. Yasaklandı. Ormaniyeye bakıyor burayı zaten. Onun için sadece bir tur yapacaksınız. Güzel bir gezeceksiniz. Yürüyüş yapacaksınız. Aperatif bir şeyler atıştıracaksınız burada. Restoranlar, her şey var burada. Olay bu. Hava mis. Harika. Güzel de kar yağıyor. Mükemmel de kar yağıyor. Ne diyoruz? Bizde her şey <laughs> keyfine. Tesisin arka tarafı, yani yan tarafın arka tarafında da düz alan var. Bakın harika. Belki burayı yani kaymak için tesis yapabilirler. Bayağı bir alan büyük. Evet, teleferik tesisi burası arkadaşlar. Kartepe. Aynen. Buradan gişesi burası. Burası da giriş. Gördüğünüz gibi. Burası da restoran, her şey var burada tesiste. Otopark.
Öğrenci 100 TL, 250 kişi başı. Yani biz 600 TL para verdik. Girişimiz buradan. Şöyle. Evet, biz buna bineceğiz. Sağ ol, teşekkür ederim.
Anne
Anne yok korkuyorum. Anne korkuyorum.
Tek bizim de olması ne güzel.
Nasıl?
Çok güzel, harika. Tek biz bugün ailece.
Anne.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. <laughs> Hava biraz sisli. Tabii ki görüntü nasıl çıkar bilmiyorum.
Anne niye gitti? Niye öyle oldu? Benim niye böyle bir şey oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Direkte öyle oldu.
Arkadaşlar tabii sis olunca hiçbir manzara göremiyoruz. Hiçbir şey yok. Daha sonra bir daha geliriz sissiz zamanda. Daha güzel görüntü çekeriz. Şu an acayip sis var gördüğünüz gibi. Teleferiğin içerisindeyiz. Her taraf hiçbir şey gözükmüyor.
Dışarıdan hiçbir şey görünmüyor.
Evet. Buradan bakın geçti bir tane. Gölgesi geçti. <laughs> Evet, aşağı doğru iniyoruz. Nasıl, güzel mi Çiğdem?
Çok güzel, harika. Bir de manzarayı görseydik daha güzel olurdu ama maalesef.
<laughs> Değil mi? Yapılacak bir şey yok.
Aynen, güzel havada.
Kızım sen?
Çok güzel. Ama manzara yok.
Manzara yok değil mi? Hiçbir şey göremiyoruz. Zaten yukarı çıkarken de sis vardı aşırı derecede. Yani zar zor buraya geldik. Yapılacak bir şey yok. Evet. Arkadaşlar geldik. Hop. Sisten dolayısıyla hiçbir şey gözükmüyor tabii ki. Gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. İndiğiniz yer noktada burası. Bakın. Biz tabii ki aracımızı yukarıya bıraktık. Şimdi biraz gezeceğiz. Yukarı doğru çıkacağız.
Evet arkadaşlar, Derbent'te gezilecek bir yer yok tabii ki. Biz geri dönüyoruz. Sırf teleferiğe binmek için tabii ki yaptık bunu. Yalnız akşam 7'ye kadar açık burası. Bilginiz olsun.
Aynı manzarayı
Efendim. Evet, hareket halinde hop. Hemen. <laughs>
Şeyin manzarası çok güzel. Oranın manzarası çok güzel.
Oha.
Evet, oranın manzarası güzel.
Harika.
Aynen. Ortalama arkadaşlar 20 dakika sürüyor. Kuzuyayla'dan Derbent'e 20 dakika sürüyor. Tabii ki gezecek bir yer olmadığı için biz binelim dedik bir teleferiğe bakalım. Tekrar geri dönüyoruz Kuzuyayla'ya. Ufak da olsa bir görüntü <laughs> size gösterelim. Şuradan da gösterelim az bir şey.
İyice şöyle görüntü ne güzel görünüyor. Baksana. Görüntü ne güzel görünüyor. Peki.
Burada kar yok tabii ki. Buraya ilkbaharda falan geleceksin ya. Yani genelde çünkü Kuzuyayla sisli olur. Buraya ilkbaharda yazın. En mantıklısı o. Evet arkadaşlar, Kuzuyayla'ya geldik. Tabii yine sis etraf. Evet, burası da ihtiyaç yeri, tuvalet, mescit. Köftemiz var burada. Restoran.
Soba yok muydu ya? Soba yok muydu?
Buradan dönebilirsin abi.
Tamam.
Buradan.
Bak buradan direkt eve gidelim değil mi?
Aha, hadi.
Hadi bin aşağı.
Evet arkadaşlar, sucuk ekmek yapacaktık da müsait olamadık. Karnımız da tok halen. Salep içtik. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Bayağı bir sis var gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir dakika, neredeyiz biz?